Bu ne lan? Oğlum harbiden.
Of, Epik yayın. Of.
İkiye geçiyoruz arkadaşlar. Sezen Aksu, Rakkas.
Ya biz bunu nasıl kaçırdık ya?
Ne kadar acaba ya çağırmak?
Aşkım Fatih Terim suratı yapar mısın?
Tamam. Gelecek.
Garry's Mod T karakterini.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
İşte esas dans edici burada. Manken manken. Kanka bizdeki de bu. Bizdeki de bu kanka.
Dansöz.
Bizdeki dansöz de bu.
Iron Man Ay bak sığmıyor ki amına koyayım.
Kanka bu adamla devam ederim aga. Ben bu adamla yoluma baş koymuşum. En çok da bu adamı seviyorum dediğin kişiye çakmağı ver.
Oğlum geçsene şuradan.
Dur bir düzelteyim şuradan.
He. Lan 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 lan. Lan adamı niye vuruyorsun? Kaldırsana. Oh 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 götüme girdi.
Lan Ege Arseven bu. <laughs> Lan Ege ne yapıyorsun burada? Ee?
Sıramı kaçırdın abi.
Pardon. Allah. Çok korktum. Bir şey söyleyeyim mi? Koltuk çok iyiymiş.
Allah kahretsin.
Midene bozar bak. Bir şey söyleyeyim.
Gürbüstan bir canavar.
Koşa koşa geldi.
Evet Gugu, yemek duamızı alalım.
Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım verdiğin nimetlerden dolayı Allah razı olsun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Amin.
Allah'ın verdiği nimetlerden dolayı Allah razı olsun. Amin.
Vallahi.
Amin abim. Eyvallah.
Teddy indir aşağı otur.
Eyvallah.
Bu niye böyle mangal başını belledi kendisine?
O ne yapıyor ya?
Amin.
Niye saldırmıyor yemeklere falan?
Öyle saldırmaz.
Gitmem lazım.
Onu sormuyorum. Mert'e soruyorum.
Allah Allah'tan da razı olsun dedi az önce.
Öyle bir şapka oldu yani. Facia. Şöyle bir şey oldu. Ya hala yapmaya
Ses çok kısık. Yani full de.
çalışıyorum ama. Hayatımda
Tamamdır. Ee, şöyle bir şey yapabilirim.
daha kötü az şey yedim. Facia.
Casper, kombinli Casper geliyor.
Geldim işte dostum. Yüz
Yü, be, bence güzel ses ya. İyi mi? Tamam abi. Ses azmış. Ses gayet normal. Olması gerektiği gibi, her ses gibi. Minyonlar harekete geçti.
Kafi iki yüz geliyor.
Kafi iki yüz.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın.
Olmadı mı ya?
Yüzü hiç gözükmeyen kim var?
Ganalı yazıyor.
Çocuklar abartmayın.
Bak Ganali.
Kanka ben gerçekten göremedim bu arada. Harbi yok diğer adam.
Amına koy ya bu arada.
Gelin şöyle üçlü Noel Baba'yla poz verelim.
Hako tak tak baba iki kurşun umurum değil hepsi gebersinler. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar.
Masa harbi cephanelik gibi bu arada.
Ben bir kalkayım.
Tehlike.
Harbi nerede lan?
Kaç lan masa?
Lay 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 masa yanıyor. Lay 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 masa yanıyor. Al lay al.
Şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde.
Oğlum herkes eğlenmiş lan. Herkes eğlenmiş.
Ya büyük ya anasını siktir onu tamam mı? Anasını sik.
Hakikaten ne kadar iyiydi girerken. Sonra bir şeyler oldu herhal. <laughs> He valla sonrasında başımıza bir şeyler geldi. Ne geldi ben de tam olarak üzümseyemedim yani. Bu çözümseyemedim açıkçası.
E Y P E. Ben niye her ülkede kendi nickname'imi hecelemek zorunda kalıyorum? Evet Enes Batur.
Kral siktir git vallahi bir şey yok ya.
İçerisi tekin değilmiş arkadaşlar.
Mert bir şey söyleyeyim mi sana? Evet. Ola ki bir durum oldu. Geldiler dediler ki ya sizi sikeceğiz ya da elinizdeki kamerayı verin. O öyle bir durumda siksinler, tamam mı?
Ananı sikeyim.
Sponsorlu mu?
Evet.
Evet sponsor.
Aliyev sponsorumuz.
Çok fazla öyle şakalar yapma bence.
Harbi mi? Yapmayayım mı?
Siz yayından baktınız.
Ron Weasley.
Burayı tespit ettiniz. Kaç dakikada geldiniz?
Bir altı dakikada.
E ben de bir şey zannettim canım.
Nereye misafir?
Evet.
Vallahi davet ettin geldik, çok teşekkür ediyorum. Olsun, sağlık olsun. Biz iki devlet tek millet olduğumuz için.
Diyorum ya.
Ama zaten sen Aslen köken neresi?
falan orada. Azerbaycan.
Azerbaycan, Türküsün zaten değil mi?
Evet. Evet.
Zaten iki devlet bir millet zaten yani Türksün zaten.
Evet ama-
Yok ben daha almayayım ya.
Yok yok.
Ama va-
Ben
ben gerçek madem öyle oldu. Vallahi ne iyi ettik de geldik be Ayla. <laughs> Ne iyi ettin de çağırdın bizi. Göremiyorum. Göremiyorum.
Ay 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 ay.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl herkese
Bu da ne yapalım? Bu da kendi başına deli. Eğleniyor öyle, ne yapalım?
Yıldan beklentilerim tam liste. Huzurlu olmak, mutlu olmak,
<laughs> Yeni yıl. Oğlum ne güzel tek başına eğlenmiş ya orada. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl.
paralı olmak.
Umarım Klişe olacak biraz ama güzel mutlu yıllar geçirirsiniz.
Evet, bu da Çido. Oğlum çok tatlı. İnanılmaz tatlı. Büyü artık. Büyü çocuk. Büyü de sana bir akülü araba alayım.
Size güzel güzel paralar, güzel güzel ilişkiler.
iki bin yirmi dört bok gibidir iki bin yirmi üç.
Ananızın, babanızın, sevdiğinizin, yanınızda olan insanların değerini bilin.
Güzel güzel arkadaşlıklar getirir.
Abi bak nasıl
Şansınız bol olsun. Güzel bir yıl umarım sizi bekliyordur.
Bizden ne yeni yılda güzel geçsin, ne yeni yıl iyi olsun. Bağırmak, sadece bağırmak. Geliyor reis.
Yeni yıl herkese kutlu olsun. Döndüm baktım geriye, geriye, geriye. Bir yıl daha geçti, iyisiyle kötüsüyle. Her yıl daha da.
Bu kimin şarkısı ya?
Her yıl daha da.
Hatırladım da kimin de?
Yeni yıl sana, Yeni yıl bana,
Ben de bilmiyorum.
Duygu
yeni yıl bize kutlu olsun.
Nasıl dans ediyor?
Yeni yıl bana, yeni yıl bize kutlu olsun.
I think the girls with their nails done now.
Easter egg. Easter egg. Easter egg ver bana.
Hadi geçmiş olsun.
Bir yıldır yayın açık amına. Açık amına.
Ne diyor?
Bir yıldır yayın açık amına.
Ya siktir git yine.
Bir yıldır yayın açık amına.
Ben niye peki kanka ellerimi cebime...
yıldır yayın-
Ben niye bu... Kanka ne olmuş oğlum bana?
Amına.
Oğlum Terminator olmuşum lan Barış.
Sen böyle kendini mi kesiyordun kamerada?
İnsanlar öldürecek. Kanka bir şey söyleyeyim mi? İnsanları öldürecek Terminator'e dönüşmüşüm. Oğlum Hamma Yujiro şuna bak. Şuna bak Barış.
Birine falan mı kilitlendin orada chatte?
Kanka Hamma Yujiro şuna bak. Şuna bak.
Geçmiş olsun.
Bir yıldır yayın açık.
Kanka Hamma Yujiro.
Senin pipi de kalkık gibi orada.